Merkez Üssü'ne hoş geldiniz. 13 Nisan'dan bu yana süregelen İran-İsrail gerilimi zaman zaman tavan yaparken şu sıralar iki tarafın da kendi köşesine çekildiğini söyleyebiliriz. Bir önceki videomuzda İran ordusunu detaylı incelemiştik. Şimdi de hem İsrail ordusunu detaylı inceleyelim hem de İran ordusuyla kıyaslayalım. Videoya geçmeden önce Merkez Üssü'ne abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İsrail Askeri Kuvvetleri, İsrail Kara Kuvvetleri, İsrail Hava Savunma Kuvvetleri ve İsrail Deniz Kuvvetleri'nden oluşmakta. İsrail Askeri Kuvvetleri'nin 170 bin aktif askeri ve 465 bin yedek personeli bulunuyor. Buna ek olarak 35 bin civarında da paramiliter kuvvete sahipler. Askeri güç bakımından İran'ın 610 bin aktif ve 350 bin yedek askerle İsrail'e nazaran üstün olduğunu söyleyebiliriz. Savunma bütçelerine baktığımızda ise İsrail 24 milyar dolarlık savunma bütçesine sahipken İran'ın bütçesi 10 milyar dolar. İran ordu gücünde dünyada 14. sırada yer alırken İsrail 17. sırada yer alıyor. İsrail'in arazi gücüne geçelim. 1370 tank ve 43.407 zırhlı araca sahipler. İran bu noktada sayısal olarak üstün görünüyor. Hava gücünde ise İsrail'in gelişmiş bir hava savunma sistemine sahip olduğunu söyleyebiliriz. 241 savaş uçağı ve 48 savaş helikopteri ile birlikte 612 uçağa sahipler. Bu noktada hem nitelik hem de nicelik olarak İsrail'in İran'a göre daha önde olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda F-15, F-16 ve en yeni F-35 uçakları da dahil olmak üzere en az 14 savaş uçağı filosu var. İran-İsrail hava saldırılarında çokça adı geçen Demir Kubbe hava savunma sistemine de bakalım. Hatırlarsanız İran'ın İsrail'e 300'den fazla balistik füze ve insansız hava aracı saldırısı yaptığı gün İsrail yetkililer bu saldırıların %99'unun havada imha edildiğini açıklamıştı. Peki bu nasıl oluyor? Demir Kubbe kapsamında çalışan bir radar sistemi var. Bu sistem gelen roketlerin ne ölçüde tehlikeli olduğunu tespit ediyor. Gelen roketler önemli yerleşim yerlerine ya da kritik altyapı tesislerine doğru geliyorsa bunu imha amaçlı karşı füze gönderiyor. Bu füzeler sabit noktadan ya da mobil ünitelerden ateşlenebiliyor ve havada imha gerçekleşiyor. Ancak Hamas tarafından gönderilen bazı roketler bu sistemi delebilmişti. Sırada deniz gücü kıyaslaması var. İsrail'in 67 filosu, İran'ın ise 101 filosu var ve her iki ülkenin de uçak gemisi bulunmuyor. İsrail'in 5 denizaltı bulunurken İran 19 denizaltına sahip. Fırkateyni bulunmayan İsrail'in 45 devriye gemisi var. Son olarak iki ülkenin nükleer gücüne bakalım. İran nükleer silah geliştirmeye ve kullanmaya çalıştığı yönündeki iddiaları reddetmişti. İsrail ise bu konuyla ilgili kamuoyuyla bilgi paylaşmadı. Ancak onun da tıpkı İran gibi nükleer silahı olduğu tahmin ediliyor. İran ve İsrail yalnızca kendi güçleriyle savaşa girişecek olsalar neler olabilir sorusuna ilişkin iki ülkenin askeri durumunu özetledik. Sizce bu iki ülkenin geriliminde bir sonraki hamle nasıl olacak? Hangi taraftan gelecek? Yoruma yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.